Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars. Arkadaşlar bir de bir şey söylemek istiyorum size. Bir dakika. Bir dakika. Bir tane şey vardı orada. Brawl Stars. Ha, bulamıyorum şu anda. Kaybolmuş. Tabii ben hep oyuna girince ve oyundan çıkınca kayboluyorlar. Arkadaşlar on iki Ağustos'ta Brawl Stars kapanacak mı? on iki Ağustos'ta Brawl Stars gidecek mi diyordu. O yüzden ben de son, ilk önce e, son günlerimi Brawl Stars'a geçireceğim. Brawl Stars kapanırsa çok üzülürüm. O yüzden Brawl Stars'ımız şimdi devam edelim arkadaşlar. Hadi başlayalım. Bakalım. Knockout oynayalım. sekiz bit Edgar kolay ya. Kolay bir takımlar. El Primo'yu ilk önce öbür El Primo'yu El Primo ile yarıştırırız. Sonra El Primo'yu Edgar'la yarıştırırız. Biraz da yardım ederiz yani. Arkasından biraz da yardım gönderebiliriz. Peş bin. Abi bir tek ben kalmayacaktım değil mi zaten? Hayır hayır lan hayır be. Sen kesin olacaksın olacaksın. Ölebilirsin yani. İlk turumuz zaten. Belli olmaz, belki sonra kazanırız. Burada ne yapmam gerektiğini biliyorsunuz. Bir. Arkadaşlar bugün bana efsaneviden Lola çıktı. Kredi ile Bull çıktı. Sonra B çıktı. Lola çıktı efsaneviden. Daha on beş karakterim oldu şu anda. Normalde ben beş bin kupada oluyordu. Yani hep. Abi, abi hayır be. Tur kaybettim. Filip. Filip senden nefret ediyorum Filip. Arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Savaş günlüğümü göstereceğim. Yenilgim. Az öncekinde, az, az önceki savaşta yenilmiştim. Size video çekmeden önce yenilmiştim. Bu dostluk savaşıydı zaten. Zafer kazanmıştım. Burada knockout yenilmiştim Lola ile oynarken. Knockout altın koymuştum. Bununla zafer yapmıştım. Knockout bunda yenilmiştim. Artı yani çok zordu yani. Sen onların bir takımına bak, bizim bir takımımıza bak. Tabii yenileceğiz burada. İşte Lola. Çok güzel ya, Lola'yı çok seviyorum. Ne? Bir dakika. Bir dakika. Ben Lola ile mi oynamışım ya? What? Ha tamam. Ne güzel. Arkadaşlar bakın.
Beşiktaş. Beşiktaş diye birisiyle oynadım da çok eğlenceli bir değildi yani. Beşiktaş çok kötü bir hep kaybediyoruz ya. Beşiktaş çok. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte Rico'yla, Rico değil ama Hocam savaş topu oynayacağız. Rico ile savaş topu çok güzel. Vallahi Rico savaş topunda efsanevi. O yüzden Rico, bir dakika. Rico'ya şunu açalım. Bir dakika bir dakika. Bunu buraya koyacağım. Bir dakika. Bunu koyabiliriz. Şu güzel. Aç. Satın almaya diyen ben bunu harcayamam ki. Neyse arkadaşlar hadi ben bir Rico'yu seçiyorum. Ve savaş topuyla hazırsanız oynuyorum. Dönüyorum. Dönüyorum, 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 seviyorum seni de. Yanına geliyorum, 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 geri. Seviyorum. Arkadaşlar ya, dört kez hesabım çalındığı için çok sinirliyim. Yiğit abimin de hesabı çalınmıştı. Onun hesabında ne vardı biliyor musun? Onun hesabında şu karşı takımdaki, bir dakika. Onun hesabında zaten şu var ya arkasında peleri olan. Adını bilmiyorum. Ama şu arkasında peleri olan vardı ya. Arkasında şu şu. Ha, kalenin orada yeni doğan vardı ya. İşte o.
Hemen ben bir Rico ile yine oynayayım. Rico çok güzel bir karakter. Hadi Rico'yu alacağız. Shelly. Shelly'yi ilk Shelly'yi öldürmemiz lazım bizim. Shelly bir ultisini basarsa gireceğiz günümüzü valla. Shelly ultisini basmadan hemen Shelly'yi öldürmemiz. Tamam. Shelly'yi doğurtmayacağız valla. Shelly oynayan kişinin doğduğuna pişman edeceğiz. Shelly'yi doğduğuna pişman edeceğiz. Shelly aldığına pişman edeceğiz valla. Bak Shelly aldığına nasıl pişman ediyoruz bilin. Ha ha ha. İkinci kez öldürdük ya şimdi Shelly'yi. Bak pişman et. Bence ben olsam da buraya koyardım. Nasıl? Nasıl bir saniyede? Abi niye oraya koydun be? Burası bana göre güzeldi vallahi. Ve Lucas gol yaptı, maç bitti. Lucas let's go diyor bir de. Ya ben şu Edgar Edgar abi. Ücretsiz destansı var. Ücretsiz. Oha, ücretsiz destansı var. Ne kadar çılgın. Ya arkadaşlar ya. Ne güzel beş bin kupaydım. beş bin kupaydım. beş bin kupaydım. Ama bana gizemliyi vermedi be. beş bin kupaydım, bana gizemli vermedi. Gerçek yemin ederim öyle. Hem de efsane.
Epic.
Colt. Oha. Ha. Roller Roger Yıldız Colt. Güzel ya. Güzel valla. Destansından böyle bir şey gel geleceğini ummuyordum ama geldi. Colt açayım şimdi. Colt.
Watch out. Here I come.
Bir seçeyim mi Colt'u? Colt'la böyle savaş oynayacağız.